Başbakan ile Barzani'nin gelişi az önce de değindiğim gibi tarihi olarak gösterilmiş ve bu şekilde servis edilmiştir. Devlet imkanları seferber edilerek kurgulanan çok acımasız bir psikolojik hareket, yandaş medyadaki çığırtkanların katılımı, siyaset, iktidar, bürokrasi ve bazı sivil toplum kuruluşları arasındaki rol dağılımıyla icra edilmiştir. Bütün bu kepazelikler Türk milletinin gözleri önünde yaşanırken Başbakan Erdoğan'ın hala tarih yazdıklarını söylemesi, bizatihi tarihsel akışın şahit olduğu en büyük yüzsüzlüklerden birisidir. Bilinsin ki Türk tarihinde bu ve benzeri karanlık günlerin hayırla yad edildiği ne duyulmuş ne de görülmüştür. Başbakan ihanetin tarihine süt kardeşleriyle ilaveler yapabilir. Elbette buna bir engel yoktur. Ancak Türk tarihi ecdadımızın ve aziz şehitlerimizin mübarek kanlarıyla ve cephelerdeki kahramanlıklarıyla yazılmıştır. Herkes adımlarını bu yalın gerçeğe göre atmalı. Sözlerinin nereye varacağını hesaplayarak konuşmalıdır. Zira gerekirse yeniden tarih yazmak için iştahlı ve istekli bir nesil tıpkı bu salonda olduğu gibi filiz filiz, başak başak, boy boy yetişmiştir. Kimse sabrımıza aldanıp da gevşeklik yapmasın. Kuduz gibi oraya buraya sataşmasın. Yeri ve zamanı gelince Malazgirt Destanı da tekrarlanır, Söğüt ruhu da canlanır. İstanbul'un fethi de yenilenir, İzmir'de denize dökülenlerin torunları da yeniden süpürülüp atılır.